Hadi versene istersen. Garajdaki odunu burada aldım.
Maymunlara bakmaya geldik. <laughs> Ormanda burada maymunlar var. Melis için güzel olur dedik.
Burayı dışarıda bilmiyordum.
Hava çok soğuk ama buz. Yani oh, eksilerde olabiliriz ha.
Hı, bayağı soğuk.
Evet, çok soğuk.
Ben ördeklere bak.
<laughs>
Ördek mi onlar yok? Evet ördek.
Oh.
Böyle.
Üşümez ama artık.
Ay fena.
Kaç tane şapkası var. Hem beresi var, hem şunun şapkası var.
Bir de montunu şapkası.
Montunun şapkası var. <laughs> De eldiven taksa hepten bitecek de eldiven takmak istemiyor. Hı?
Bunlar ne ağacı?
Neyle?
Ağaç.
Kesmişler, budamışlar.
Ama çok değişik bir ağaç. Şey gibi.
<clears throat> Evet, yazın süper olur değil mi?
Yelpaze gibi.
Şurada oturup çay kahve içmek.
Melis. Melis.
Yazın da geliriz inşallah. <laughs> Evet baba ne yapıyor?
1, 2, 3. 1, 2, 3. Hadi sen de.
Ne yapıyor baba?
Hoppa. Hadi.
Maymunlar yok. Maymunlar hep içeride tabii ki çünkü çok soğuk.
Benim kulaklarım dondu. Keşke şeyimi alsaydım, beremi getirseydim. Bu arada benim tuhaf konuşuyorsam tuhaf konuşuyor olabilirim çünkü dudaklarım, yüzüm şişmiş mi hissediyorum böyle sanki. Silikon yaptırmışım gibi konuşuyorum. Hamileliğin son dönemi.
Ördekler.
Ne yapayım, biraz su toplamış yüzüm.
Ördeklere bakalım.
Aa, gak var Melis. Melis kocaman gak var orada.
Tospikler de var galiba.
Zaten hissediyorum da böyle yüzüm şişmiş. Maalesef. The fishes.
Gel bak burada var bak. Gel.
Fishes.
Yakından bak.
Fishes. <laughs> Balık kızım.
Parmağını sok azıcık, parmağından yesinler hadi.
Yay. Herkes, herkes. Allah'ım. Anam. Aa, Melis.
Tavşan.
Dat is lief. Ya.
Tavuk yemeği.
Efendim?
Bu tavuk yemeği, bu da balık yemeği.
Tavuk yemi. Okay.
Ay sarısına bak. Gerçek zannedersin o.
Oo. Aa, gel balıklara. Aa ya Melis, tospik var, tospik. Tospiklere bak Melis, tospik, tospik.
Hani tospikler?
Melis tospik.
Ha,
Kijk Jasmin daar. Tospik.
bak Melis buraya. Bak bak bak. Fishes. Fishes var.
Wow.
Nasıl bakıyorlar? Oo, bir sürü yavrusu var ha. Bak ince ince.
Evet.
Onlar hep yavrusu.
Kuş değil mi? Şey ya, balık değil mi onlar?
Balık anne onlar.
Değil, hayır canım, balık olur mu? Balığın ne işi var?
Yok anne, onlar balık.
Ne balık onlar, bunlar şey değil ki, kaplumbağa değil ki.
Aman aman aman.
Tamam tamam.
Aman aman aman.
Ötekilerini de at bari.
Aman aman.
Aa yedi.
Açacak mı Elis?
Toplandılar hepsi.
Ha.
Açacak mı? At.
Bunları at.
Koç ya.
Hep buraya düşürmüşler zaten.
Hop.
Böyle. Al oraya.
At oraya.
O burası sıcak lekar.
Aa, şu da istiyor. Al, al bakayım. Attım ya.
Annesi ver.
Kavga etmeyelim bak kafasını ısırdı. <laughs> Ninja Turtles.
Ha, buraya bas. He?
Bas at.
At şimdi.
At. Koca.
Kızım.
At.
Hop.
Aferin.
<laughs>
Annesi ver. Annesi atacak. Kafasını attım ver.
Koca.
Kafasını.
Aferin.
Hop.
Aferin Melise. Lütfen.
Ay. Güneşleniyorlar. Balık da var. Küçücük balıklar.
Bunu da
Koçum.
Bak.
Hep burayı düşürmüşler çocuklar.
Evet.
Yes.
Alamadın bir türlü.
Balıklar yiyor. Şuna bak, balıklara bak. Nasıl götürüyorlar. Anam minnacık.
Acıkmışlar.
Anne balık onlar. Kaplumbağa değil.
Aha bak yiyorlar bunu.
Hadi at.
Ay bir tane şeyi paylaşamadım.
Hey, hey, three.
Aha kavga ederek hop <laughs> yiyorlar. Aha, aha götürdü.
Aç elini, elini aç. Koş.
Şu balıkları görüyor musun?
Balıklar yiyorlar.
Siz gewoon aan.
Ya evet piranya gibi.
Zie je dat daar?
Evet.
Ya piranya gibi.
Kijk dat. Oh mijn god.
Bak şimdi bak bana.
Neredeydi?
Bak balıklara bak şimdi bak nasıl gidiyorlar.
Balıklar da fena.
Aa orada bak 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 orada.
Hiç boyundan şey yapmıyorlar yani.
Şuna bak hepsi.
Echt hè? Zijn echt kleine piranha's.
<laughs> Piranya. Aa o da atlayacak. Atla atla. 2 saat atlayamaz şimdi.
Ağır çekim çalışıyor.
Demin atladı 2 tane.
Ne bekler?
Aa atla atla atladı. <laughs>
Aferin. Hay hay. Armut gibi hepsini verdik komple. Melis'e atalım bunlara. Vallahi bir lokma da yerler. Şunlara bak. Evet, bir lokma da yerler mi? Bizim akşamımız yerinde
Ya buradan geçilmiyor. Ey, buradan mı geçeceğiz?
Geçiliyor oradan canım. Heh, kendi ağzına at. Aferin. Üzüm yemez onlar.
Yaptı mı?
Bakın. Yolculuk nereye? Nereye gidiyorsun? Müziğe eşlik ediyor. <laughs> Bana bak bakayım, bana bak, babaya bak.
Anasına bak.
De.
Bye bye.
Ne?
Bye bye. Sen git.
Eyvah eyvah.
Sen git, ben geliyorum.
<laughs> Yakalandı.
Ne oldu?
Teyzesi yakalandı. İlla onu da götürecek.
Oh my God.